Merhaba Kadir Bey.
Merhabalar.
Merhaba. Kadir Bey bize Washington'dan bağlanıyor. BRİFİNG Odası olarak kendisine Almatı'da süren nükleer pazarlıklarla alakalı birkaç sorumuz olacak. Kadir Bey, öncelikle ben şu şekilde başlayayım. Müzakerelerin Almatı'da devam etmiş olan ve sonuçlanmış olan müzakerelerin genel yapısı neydi, içeriği neydi? Kazakistan'da tam olarak ne oldu? Bize bunları anlatabilir misiniz acaba?
Kazakistan'daki görüşmeler öncesinde biliyorsunuz Amerikan tarafının İran'la doğrudan görüşme talebi vardı. Bu talebi Hamaney reddetti ee, ve görüşmeler sırasında da e, basına yansıdığı kadarıyla, bildiğimiz kadarıyla Amerika, İran Amerika ile doğrudan masa, masaya oturmayı reddetti. İngiltere ve diğer e, işte Rusya, Çin'le zaten e, doğrudan müzakere ediyor. Amerika ile doğrudan müzakereyi reddetti. Bu dinamik devam ediyor. Bu baştan başından beri bir problem aslında.
Hı. Hı hı.
Ee, geçen toplantılara göre e, daha önce de söylediğimiz gibi e, Batı'nın önerdiği teklifte bir değişiklik var, bir modifikasyon var. E, güncellenmiş teklifte İran'ın yüzde yirmi oranında zenginleştirdiği uranyumun bir kısmını tutabilmesi, e, kanser araştırmaları için e, tutabilmesi ve Fordo tesislerinin kapatılmasından ziyade Fordo tesislerindeki aktivitelerin dondurulması.
Hı. Evet.
Bu teklif daha önceki tekliflere göre biraz daha hafifletilmiş. Bunun karşı, bunun karşılığında da İran'a bazı yaptırımların e, hafifletilmesi teklifi götürülmüş. İran tarafı bunu bir başarı olarak sunuyor. Batı'nın kendi pozisyonuna yaklaştığını söylemeye çalışıyor.
Hı hı.
Ama e, P beş artı birin şu aşamada teklifin, e, taleplerinden vazgeçmesi söz konusu değil. Sadece e, bu taleplerini daha küçük parçalara bölerek yavaş yavaş azar azar ilerleme stratejisi güttüğünü görüyoruz.
Evet. Hı.
O anlamda
Yani, yani e, ortada pozitif veya negatif bir havadan söz etmek söz konusu olmasa da e, en azından e, düşmancıl bir durum olmadığı, fakat iki tarafın da e, hı, edin.
bu gerginlik, bu gerginlik devam ediyor. Yani çok e, ama İran tarihinin en ağır yaptırımlarıyla karşı karşıya İran.
Hı. Hı hı.
E, Hamaney'in ifadesiyle bize baskı, silah tehdidiyle yola getirmeye çalışıyorsunuz. Bu mümkün olmayacak. İran siyasetinde İran tarafı biz yaptırımlara boyun eğmedik.
Hı hı.
Bunu ispat etme derdinde.
Hı.
Amerika'da e, ben sıkıştırdım, e, istediğimi yaptırdım. Bunu e, ispat etme derdinde.
Evet.
Dolayısıyla o gergin, o gerginlik bir yere gitmiş değil.
Var.
Sadece Yapılabilirlik anlamında taleplerde daha bir makul yere doğru gidildi.
Evet.
E, geçen yılın e, başkanlık seçimlerinin baskısıyla e, Amerika müdahale etti etmedi dinamiğinden çıktığımızı görüyoruz. Dolayısıyla daha bir makul seviyede ilerliyor.
Anladım. Hı.
Ama somut bir şey yok.
Anladım.
E, bu görüşmeler sonunda sonuçta ka- e, karar merci gene Hamaney olacağı için e, biraz
Anladım. Peki, e, son kapatmak gerekirse konuyu, ben son şuna ilişkin düşüncelerinizi merak ediyorum. Yani Amerika'nın ortadaki bu siyasi pazarlıkta Amerika ve İran arasındaki asıl pazarlık e, konusu nedir? Yani tam çekişmenin merkezi burada nedir acaba sizce?
Bu nükleer mesele Amerika tarafından e, çok indirgemeci bir şekilde e, yani İran aslında birçok konuyu konuşmak istiyor Amerika'yla. Afganistan e, olsun, Irak olsun, bölgesel meseleler ve e, yaptırımlar, bunları çok daha geniş bir çerçevede doğrudan müzakere edebilmek istiyor. Ama Amerika buna yanaşmıyor. Amerika sadece nükleer konudaki gerekenleri yapman gerekiyor. E, ondan sonra e, bakarız duruma gibi bir e, tavrı var.
Hmm.
Bu anlamda İran'la Amerika arasındaki bölgesel mücadele devam ediyor. Nüfuz e, mücadelesi devam ediyor. İran'ın nükleer silah sahibi olması bölgede kendini çok güçlü hale getirecek. Suudi Arabistan, Ürdün gibi
Hmm.
zor durumda sokacağı için e, bu siyasi kavganın devam ettiğini düşünüyoruz. Washington'da üzerine en kolay e, fikir birliği sağlanan konu İran. E, dün de yeni yaptırımlar e, söz konusuydu.
Evet.
Dolayısıyla eğer iki bin on üçte ciddi bir sonuç alınamazsa, ki Haziran'da İran'da seçimler var, e, o zamana kadar ciddi bir yol alınamazsa Obama üzerine gene bir baskı oluşacak, e, yeni yaptırımlar yapılması konusunda ve e, iki bin on beş, iki bin on beşteki, iki bin on dörtteki ara seçimler öncesinde Obama e, bu baskıyı artırmak zorunda kalabilir.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
O yüzden çok az bir zaman dilimi var ve çok da pozitif şeyler söylemek kolay değil.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Anladım. Pekala. Çok teşekkür ediyoruz Kadir Bey.
Ben teşekkür ederim.
Düşünceleriniz için. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Yayınlar gelsin.
Güle güle.